İkinci uyarıda da hep beraber binadan acele etmeden sakin bir şekilde tahliye olacağız. Tamam mı? Şimdi hep beraber deprem anı saatini bekleyeceğiz.
İsmail Eren. Efe. Buyurun. Kasım.
Devam edelim. Devam edelim.
Muhammed. Burada. Mustafa. Burada. Seçkin. Burada. Üzeyir. Burada. Nezirullah. Burada. Kerem. Burada. Berat Nuri. Burada. Hasan Efe. Burada. Eymen. Burada. Miraç. Burada. Muhammed Seyit. David. Burada. Muhammed Eren. Burada.
Ülkemiz dünyanın etkin deprem kuşaklarının birisi üzerinde bulunuyor. O nedenle deprem öncesi yapılması gerekenler, deprem anında ve deprem sonrasında yapılması gerekenlerle ilgili insanlarımızda bir farkındalık oluşturulması, bir farkındalık kültürü oluşturulması büyük önem arz etmekte. Biliyorsunuz İçişleri Bakanlığımızca, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu tarafından 2021 yılı Afet Eğitim Yılı ilan edilmişti. 2022 yılı da bu afet eğitim yılında öğrendiklerimizi davranışsal olarak kazanabilmemiz için Afet Tatbikat Yılı ilan edildi. 2021 yılında afetle ilgili öğrendiklerimizi 2022 Afet Tatbikat yılında da uygulamasını yapacağız ve bir davranış şeyi geliştireceğiz. Davranış kültürü geliştireceğiz. Hem deprem anı uygulaması ve tahliye konusunda öğrencilerimiz kendilerine önceden öğretildiği şekilde gayet sakin, birbirini ayağını şey yapmadan, birbirine çarpmadan, bir kargaşa ortamı olmadan sakin bir şekilde, öğretildiği şekilde tahliyemiz gerçekleşti.
Fazla ya da bir buçuk altında tehlikeli bir kimyasal madde var. İçerisini tahliyesinde kullandığımız duman tahliye motorumuz.